Eğer cuma günleri tırnak kesiyorsanız, salı günleri saç kesiyorsanız, perşembe günleri kavga ediyorsanız, durun. İbn Arabi'nin belirlediği yedi günün yedi yasağını bilmiyorsunuz. Ve bu yüzden hayatınız karışık. Şimdi size gün gün anlatacağım. Sevgili kardeşim, dostlarım, belki hurafe diyeceksiniz. Belki saçma diye düşüneceksiniz. Ama önce dinleyin, sonra karar verin. İbn Arabi, Fütuhat-ı Mekkiyye'de der ki, her günün bir ruhu, bir meleği, bir enerjisi vardır. O günün ruhuna uymayanlar, o günün bereketinden mahrum kalır. Dikkat edin, yasak demiyorum. İbn Arabi de haram demiyor. Ama mahrum kalırsın diyor. Yani yapabilirsin ama bedeli var. Şimdi sana haftanın yedi gününü ve her günün nelere hassas olduğunu anlatacağım. Hazır mısın? Pazartesi, yeni başlangıçların günü. İbn Arabi der ki, pazartesi, Rahman'ın kun, ol dediği gündür. Pazartesi günü yapılmaması gerekenler, borç para vermeyin. Verdiğiniz para geri gelmez, kavga etmeyin. O kavga hafta boyu sürer, eski işleri bitirmeye çalışmayın. Pazartesi başlama günüdür. Bitirme değil, pazartesi için özel tavsiye. Pazartesi yeni bir işe başlayın. Bir dua, bir zikir, bir ibadet. O hafta bereketli geçer. Bir kardeşimiz yazmıştı. Hocam, hep pazartesi borç verirdim, geri gelmezdi. Videonuzu izledim, artık vermiyorum. Gerçekten işe yarıyor. Salı, savaş ve mücadele günü. İbn Arabi'nin salı için sözü çok ilginç. Salı, Mars'ın günüdür. Kan akar. Salı günü yapılmaması gerekenler, saç ve sakal kesmeyin. Enerji kaybedersiniz, ameliyat olmayın. Acil değilse erteleyin. Kan aldırmayın. Salı kanın hassas olduğu gün, nikah kıymayın. O evlilik kavgalı olur ama dikkat. Salı günü yapılması gerekenler de var. Düşmanlarınızla yüzleşin, zor işleri halledin, spor yapın, enerji boşaltın. İbn Arabi der ki, salının enerjisini doğru kullan. Savaşçı ol ama kendinle savaş, nefsine karşı. Çarşamba, der İbn Arabi, Merkür'ün günüdür. Diller açılır, yollar açılır. Çarşamba günü yapılmaması gerekenler. Uzun yolculuğa çıkmayın. Başlarsanız ama çarşamba bitirmeyin. Sır vermeyin. Çarşamba söylenen sır yayılır. Yalan söylemeyin. Çarşambanın yalanı ortaya çıkar. Çarşamba için altın tavsiye. Ticaret yapın, alışveriş yapın, anlaşma imzalayın. Çarşamba ticaretin bereketli günüdür.
Perşembe, bereket ve bolluk günü İbn Arabi. Perşembeyi özellikle sever. Perşembe Jüpiter'in günüdür. Rahman'ın cömertliği tecelli eder. Perşembe günü yapılmaması gerekenler: kavga etmeyin. Perşembe kavgası bereket kaçırır. Cimrilik yapmayın. Vermeyen alamaz, olumsuz konuşmayın. Perşembenin her sözü dua gibidir. Perşembenin müthiş sırrı. Perşembe akşamı yaptığınız dua Cuma'ya bağlanır. İbn Arabi der ki, Perşembe akşamı edilen dua Cuma'nın kanadıyla yükselir. Benim tavsiyem, Perşembe günü sadaka verin. Az da olsa mutlaka verin. O hafta bereketini görürsünüz. Cuma, sultanların sultani ve geldik günlerin sultanına. İbn Arabi Cuma için ne diyor biliyor musun? Cuma öyle bir gündür ki diğer günler ona hizmet eder. Cuma'ya saygısızlık eden altı gün ceza çeker. Cuma günü yapılmaması gerekenler, dikkat! Bunlar çok önemli. Tırnak kesmeyin. İbn Arabi. Cuma tırnak kesen bereketini keser. Ne zaman kesilir? Perşembe veya cumartesi. Saç kesmeyin. Cuma'da kesilen saç ömürden keser. Çamaşır yıkamayın. Cuma suyu kutsaldır, kirle karıştırılmaz. Kavga etmeyin. Cuma kavgası Allah'ın gazabını çeker. Yalan söylemeyin. Cuma yalanı yetmiş günahtan ağırdır. Ama Cuma'da yapılması gerekenler de var. Gusül abdesti alın, güzel kokular sürünün, en güzel elbisenizi giyin, bol salavat getirin. İkindi akşam arası iki edin sevgili kardeşlerim. Bir gerçek anlatayım size. Ben de eskiden cuma tırnak keserdim. Ne olacak canım derdim ama fark ettim ki o hafta hep bir terslik oluyordu. Bıraktım, perşembe kesiyorum artık. İnanın hayatım düzene girdi. Cumartesi, Sinav ve Sikilma günü. İbn Arabi cumartesi için ilginç bir şey söylüyor. Cumartesi Satürn'ün günüdür. Ağır ve yavaştır. Cumartesi günü yapılmaması gerekenler: yeni iş başlatmayın. Cumartesi başlayan iş uzar, borç almayın. Ödemesi zor olur. Evlenme teklifi yapmayın. Cevap geç gelir cumartesi. Ne için güzel? Cumartesi temizlik günüdür. Ev temizleyin, gönül temizleyin, tövbe edin. Pazar, dinlenme ve aile günü İbn Arabi. Pazar, güneşin günüdür. Işık ve sıcaklık verir. Pazar günü yapılmaması gerekenler: ağır iş yapmayın. Pazar dinlenme günü, yalnız kalmayın. Pazar birliktelik günü, hesap kitap yapmayın. Stres yapar pazar için tavsiye: ailenizle vakit geçirin, sevdiklerinizi ziyaret edin. İbn Arabi'nin telafi formülü var. Eğer günün yasaklarını ihlal ettiysen hemen şunu söyle.
Estağfirullah, Ya Rabbi, günün bereketini kaçırdım, sen yine de bana merhamet et. Ve üç kere oku, La havle ve la kuvvete illa billah. Ama hocam diyeceksiniz, biz çalışıyoruz, her gün tırnak kesemeyiz, kuaför randevusu alıyoruz. İbn Arabi'nin hikmetli sözü var. Zarurette yasak kalkar ama bereket de kalkar. Seçim sizin. Yani mecbursanız yapın ama bilin ki o günün bereketinden mahrum kalabilirsiniz. O yüzden mümkünse uygun günleri bekleyin. Özellikle dikkat edin. Evlilik teklifi yapacaksanız, perşembe akşamı veya cuma iş görüşmesine gidecekseniz, çarşamba veya perşembe ameliyat olacaksanız, salıdan kaçının tırnak saç kesecekseniz, perşembe en ideal yolculuğa çıkacaksanız, pazartesi veya perşembe borç verecekseniz, perşembe geri gelir. Borç alacaksanız, cuma hariç her gün İbn Arabi'den Altin Nasihat. Her sabah kalktığında günün ismini söyle ve şunu ekle. Ya Rabbi, bu günün bereketini bana nasip et, yasaklarından beni koru. Mesela cuma sabahı. Bugün cuma. Ya Rabbi, cumanın bereketini ver, edepsizlikten koru. Sevgili kardeşlerim, dostlarım, bunlar farz değil, vacip değil. Ama İbn Arabi gibi bir arif söylüyorsa bir hikmeti vardır. sekiz yüz yıldır insanlar faydasını görüyor. İbn Arabi'nin son sözüyle bitiriyorum. Günlerin dili vardır, duyanlar duyar. Günlerin ruhu vardır, görenler görür. Sen de duy, sen de gör. Ve günlerle dost ol, günler de seninle dost olsun. Takipte ve sevgiyle kalın.